Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, sosyal çalışmacıyım. Bugün ekstazi vücuttan kaç günde atılır bunlardan konuşacağız. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Ekstazi bağımlılığı nedir arkadaşlar? Ekstazi bağımlılığı beyinde var olan serotonin tamamını salgılatıyor. Ve kişide yarattığı rahatlık, doygunluk, zindelik ve mutluluk hislerine neden oluyor. Fakat tamamen aldatıcı bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Ekstazi bağımlılığı serotonin eksikliğinden dolayı ciddi yan etkiler ve ağrı, depresyon ortaya çıkmasına neden oluyor. Oral yoldan alındığında yaklaşık 30 ila 40 dakika sonra etkisini göstermeye başlayan ilaç etkileri genellikle 3 ila 4 saat sürebiliyor. Ekstazinin etkileri nelerdir? Ekstazi çeşitli faktörlere bağlı olarak değişiklik göstermektedir. Ekstaziyi alındıktan sonra 20 ila 60 dakika sonrasında kendisini göstermeye başlıyor. Bu etki 4 ila 6 saat süre devam etmektedir. Ekstaziyi aldıktan 48 saat sonra bedenden atılıyor arkadaşlar. Amfetaminin temel etkisini kuvvetlendirici bir ilaç olması bir uyarıcı olduğunu söyleyebiliriz. Enerjinin arttığı hissini verirken ekstazi uyku ve yorgunluk hissini bloke ediyor. İştahsızlık, uyku ihtiyacının azalması, huzursuzluk, mide bulantısı, kramp gerginlikleri, gerginlik diyebiliriz. Kan basıncında ve vücut ısısında yükselme, kalp atışında artış ve tek düze davranışlar da bu gibi ruhsal ve fiziksel tavır değişikliklerine sebep olmaktadır arkadaşlar ekstazi. Ekstazi idrardan kaç günde atılıyor arkadaşlar? Yoğun ve kronik kullanım, her gün kullanım gibi nedenlerden kaynaklı arkadaşlar. Ekstazi uzun kullanımdan kaynaklı 14 ila 30 gün süreyle vücuttan atılabilmektedir. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Hala videoyu beğenmediyseniz ve yorum atmadıysanız videoya yorum ve beğeni atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.